Bu hafta Aile Meclisi dersimizde imanı muhafaza etmek konusunu işliyoruz. İmanı muhafaza etmek nedir? İçinde bulunduğumuz bu zamanda imanı korumak, imanı muhafaza etmek biz müminler için en temel görevdir. Çünkü o en kıymetli şeydir ve ona zarar veren de pek çok olayın, pek çok davranışın maalesef ki içindeyiz. Kişi nasıl ki parasını, eşyasını, malını muhafaza eder, hatta bir toplu iğnesini bile muhafaza eder. İmanı muhafaza etmekse büyük bir çaba ve gayret gerektirir. Özellikle de insanın mümin olarak bu dünyadan ayrılması çok önemlidir. Ve biz sürekli şunun üzerine son nefesimizi verelim deriz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Allah'ım bizi imanla yaşat, imanla öldür diye her daim dua ederiz. Ve yine Allah dostlarının imanı muhafaza etmek için gösterdikleri çabalar, dünya muhabbetinin insanın imanına nasıl zarar verdiği, imanı muhafaza etmek için ortaya konan zorluklar ve dünya için dinlerini satanların elim akıbetleri ve imanını muhafaza edemeyenlerin içine düştükleri zor durumlar ve daha fazlası bu güzel dersimizde bizleri bekliyor. Öyleyse ne diyoruz? Haydi ailece konuşmaya başlayalım.